Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda ATM ile IBAN numaramı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. ATM'den kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Banka veya kredi kartınızı taktığınızda daha doğrusu hesabınızın öğrenmek için bu kartlardan birisini takıyorsunuz. Taktıktan sonra zaten direkt olarak hesabınızda bulunan parayı öğrenebilirsiniz. Parayla birlikte hemen paranın altında IBAN bilgisine rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Hesapların menüsünden de yine IBAN bilginize erişim sağlayabilir. İsterseniz internet bankacılığından, isterseniz mobil bankacılıktan veya IBAN sorgulama sayfasından IBAN numaranızı hesaplayabilir, öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.